Oo, Elvis'e bak lan. Elvis'in drive bak. Bu oyuncakları değiştir artık, tamam mı?
Bir kalbim var, onu bitiren de sen. Bir sorun var, onu unutamam ben. Kafam boşluk şu anda. Kızım, nasıl oldu gittin bir anda? Bir kalbim var, onu bitiren de sen. Bir sorun var, onu unutamam ben. Kafam boşluk şu anda. Kızım, nasıl oldu gittin bir anda?
Kalbim zehirli, silahım havada. Bebeğim, silahım havada. Ya biliyor merkez yolunda. Ah, ah. Konu sen konumda bebeğim. Yılları boynumda taşırken soğudum bu arada. Kaçmaya alıştım sonra da. Aa, yeterli değil. Aa, hiç önemli değilse git o zaman. Git o zaman. Bebeğim ah.
Bir kalbim var, onu bitiren de sen. Bir sorun var, onu unutamam ben.
İki nak.
Kafam boşluk şu anda. Kızım, nasıl oldu gittin bir anda?
O da nak.
Bir kalbim var, onu bitiren de sen.
Bir daha nak.
Bir sorun var, onu unutamam ben.
Nak bir. Backup imzacı.
Kafam boşluk şu anda. Kızım, nasıl oldu?